Herkül, bu isim aklınıza neler getiriyor? Güçlü kaslar, destansı kahramanlıklar, hatta belki de imkansızı başarma cesareti. O, mitolojinin en büyük figürlerinden biri. Zeus'un oğlu, yarı tanrı ama aynı zamanda bir insan. Peki Herkül'ü bu kadar özel yapan neydi? Sadece bir efsane miydi, yoksa ardında çok daha derin bir hikaye mi yatıyor? Bugün onun on iki görevle dolu inanılmaz destanına bir yolculuk yapıyoruz. Bu videoda Herkül'ün neler başardığını keşfetmekle yetinmeyeceğiz. Aynı zamanda bu eşsiz adamın zihninde neler döndüğünü, neler hissettiğini de anlamaya çalışacağız. Hazır mısınız? Öyleyse Antik Yunan'ın tozlu yollarında epik bir maceraya çıkma vakti geldi. Herkül'ün hikayesi gökyüzünün hakimi Zeus'la başlar. Zeus bir gün ölümlü bir kadın olan Alkmene'ye aşık olur ve bu aşkın meyvesi olarak Herkül dünyaya gelir. Ama bu mutlu bir başlangıç değil. Çünkü Zeus'un karısı Hera bu durumu kıskançlıkla izliyor. Öfkesi öyle büyük ki Herkül'ü korkunç bir lanetle cezalandırıyor. Bu lanet Herkül'ün kendi elleriyle ailesini yok etmesine neden oluyor. Bir sabah uyandığında en sevdiklerini katlettiğini fark eden Herkül'ün zihni nasıl bir fırtınaya kapıldı düşünebiliyor musunuz? Acaba bu trajedi onu sonsuz bir suçluluk yüküyle mi doldurdu? Belki de on iki görev sadece bir kralın emri değil, Herkül'ün kendi ruhunu kurtarma çabasıydı. Eurystheus adlı bu kral, Hera'nın isteğiyle ona bu imkansız sınavları dayatıyor. Şimdi gelin bu görevlerin her birine yakından bakalım. İlk görev Nemea aslanı ile başlıyor. Bu öyle bir yaratık ki derisi hiçbir kılıç ya da okla delinemiyor. Herkül, saf gücünü ve aklını kullanarak bu devasa aslanı elleriyle boğmayı başarıyor. Ama bu sadece bir avdan ibaret miydi? Yoksa Herkül içindeki kontrol edilemez öfkeyi bu mücadelede mi dizginledi? İkinci görevde Lerna Hüdrası karşısına çıkıyor. Her kesilen kafasından iki yeni baş çıkan bu bataklık canavarı gerçekten korkutucu bir düşman. Herkül, kuzeni Iolaus'un yardımıyla kafaları kesip yaraları dağlayarak onu alt ediyor. Peki, bu çok başlı yaratık Herkül'ün bastırmaya çalıştığı suçluluk duygularını mı simgeliyordu? Üçüncü görev, Kerineia geyiğini yakalamak. Artemis'e adanmış bu altın boynuzlu geyik inanılmaz bir hızla koşuyor. Herkül onu öldürmeden canlı yakalamayı başarıyor. Acaba bu görev onun gücünün ötesinde bir hassasiyet mi gerektiriyordu?
Dördüncü görevde Erimantos yaban domuzu var. Dağlarda yaşayan bu vahşi hayvanı yakalamak için Herkül karlı bir tuzak kuruyor ve onu ele geçiriyor. Bu doğanın gücüyle mi yoksa kendi içindeki vahşi doğayla mı bir yüzleşmeydi? Beşinci görev, Augeias'ın ahırlarını temizlemek. Yıllardır biriken pisliği tek bir günde ortadan kaldırmak zorundaysa da Herkül nehirlerin yönünü değiştirerek bu işi zekice çözüyor. Belki de bu zihnindeki kaosu düzene sokma arzusunun bir yansımasıydı. Altıncı görevde Stymfalos kuşlarıyla karşılaşıyor. Zehirli tüyleriyle gölü tehdit eden bu sürü Herkül'ü zorluyor. Athena'nın verdiği çanlarla onları korkutup oklarıyla avlıyor. Bu kaotik kuşlar onun içindeki fırtınalı düşünceleri mi temsil ediyordu? Yedinci görev, Girit boğasını ele geçirmek. Denizden yükselen bu vahşi boğa, Minos uygarlığına ait bir iz taşıyor. Herkül onu yakalayıp krala teslim ediyor. Acaba bu boğa kontrol edemediği bir gücü mü ifade ediyordu? Sekizinci görevde Diomedes'in kısrakları geliyor. İnsan etiyle beslenen bu vahşi atları durdurmak için Herkül onları sahiplerine yedirerek korkunç bir çözüm buluyor. Bu karanlık zafer onun ruhundaki gölgeleri mi açığa vurdu? Dokuzuncu görev, Hippolyte'nin kemerini almak. Amazon kraliçesinin bu kutsal kemeri Eurystheus'un kızı için isteniyor. Ancak işler karışıyor ve Herkül bir savaşın ortasında kalıyor. Bu onur mu arıyordu yoksa başka bir sınav mıydı? Onuncu görevde Geryon'un sığırlarını çalmak var. Üç gövdeli bu tuhaf canavarın sürülerini ele geçirmek için Herkül uzun bir yolculuğa çıkıyor. Bu garip düşman zihnindeki tuhaf korkularla mı bağlantılıydı? On birinci görev, Hesperidlerin elmalarını toplamak. Tanrıların bahçesindeki altın elmaları almak için Herkül Dev Atlas'tan yardım alıyor ve gökyüzünü bir süreliğine sırtlıyor. Bu elmalar belki de ulaşmak istediği bir huzurun simgesiydi. Son olarak on ikinci görev. Kerberos, Hades'in üç başlı köpeğini yer altından çıkarıp yeryüzüne getirmek. Herkül bu korkunç canavarı zincirleyerek zafer kazanıyor. Ama asıl zafer kendi karanlığıyla yüzleşmesi miydi?
on iki görev geride kaldı. Ama bu hikaye burada bitmiyor, değil mi? Peki bu görevler ne anlama geliyordu? Sadece fiziksel birer sınav mıydı, yoksa Herkül'ün zihninde ve ruhunda geçen çok daha derin bir yolculuk mu? Bazı tarihçiler on iki sayısının gökyüzündeki zodyak işaretleriyle bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Diğerleri bu destanın antik Yunan krallarının bir propaganda aracı olduğunu söylüyor. Nemea'daki arkeolojik kalıntılar, Girit'teki boğa figürleri gibi izler ise bu hikayede bir gerçeklik payı olabileceğini düşündürüyor. Belki de Herkül, tüm bu mücadelelerle kefaret arayan yalnız bir ruhtu. Sizce bu destan bize ne anlatmak istiyor? Herkül, o bir tanrı mıydı, bir insan mı, yoksa belki de bir metafor? Gücüyle mi kahraman oldu, yoksa yaşadığı acılar ve kırılganlıklarıyla mı? Bu eşsiz hikaye binlerce yıldır insanları büyülemeyi başarıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Herkül'ün destanı sizin için ne ifade ediyor? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Bu epik macerayı birlikte tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.